İyi misiniz arkadaşlar? Sanırım birazcık alerji olmuş. Arkadaşlar ağzım yüzüm birbirine girdi şu alerji yüzünden. Yaz gelmesinden nefret ediyorum ya.
Bak yine konuşmama konuşmam da gitti böyle oldu.
Bugün çok sakin bir giriş yapacağım. İzle. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hidalgali. Bugün dizayn hatalarına, yani en kötü tasarımlara bakacağız. Ben çok umutluyum. Gerçekten komik bir video. Bu benim tarzım değil dostum. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hidalgali. Bugün en kötü tasarımlara bakacağız. Arkadaşlar burada çok güzel bir kaykay var. Buradan kayarken bir anda aşağı tahtalı koya gidiyorsun. Ben bunu çözemedim. Hani tuvaletini yapmak için neden bu kadar sıkışık bir alana girmek zorundasın yani? Bu kadar rahatsız bir tuvalet <laughs> yapıldığını hayatımda görmedim. Güzel olsun, bu en azından çok fena değil. Evet, mükemmel bir merdiven tasarımı. Gerçekten çıkarken kendinizi andaval gibi <laughs> hissedebileceğiniz. Abi çok rahatsız edici. Düşünsene.
Abi çok rahatsız edici.
Düşünsene. Şöyle. Bu arada arkadaşlar sarı lacivert. Alakoç Baskan Fenerbahçe Sampon. Çok gıcık bir merdiven yani. Ama yani şöyle de düşünmek lazım. Adamların evinin üst katı var yani, anladın mı? Biz merdiveniyle dalga geçiyoruz ama adamların evinin üst katı var. Anlatabildim mi yani? Hani muhtemelen bir üst katı daha vardır. Ya da bodrum katı daha var. Bodrum'da tanıştık, selam dedi ben Deniz. Gel benimle mangalı yerlerik. Buradan kaykayla mükemmel bir şekilde kayıyorlar arkadaşlar ikisinden. Ortada sarı bir kaykay yapmışlar. Oradan da uçtuğunuz an kafanızı bir koyuyorsunuz oraya, bam diye. Ama Allah'tan yumuşak bir şey yapmışlar ki oraya. Hani en azından düşünmüşler, anladın mı? Kafayı vurduğunda en azından yarılmasın yani. Çok güzel bir bankamatik var. Görmeden şu adam <laughs> gibi. Hayır, bir de sol ayağını havaya koymuş ya, sanki oraya kalkıp da girecek gibi böyle. Ya bakmadan şifreni, kartını falan giriyorsun. Muhtemelen alamıyorsun kartını, yutuyor bankamatik. Ama olsun, güzel, benim çok hoşuma gitti gerçekten. Burada da muazzam. Muazzam. Ne demek lan muazzam? Yani anlamını biliyorum da yani. Kim bulmuş acaba? Niye aklıma bu takıldı şimdi ya benim? Muaz. Mesela muazzam. Zam yapılıyor. Muaz. Azzam. Azzam. Azzam olduğu zaman çok güzel bir şey oluyor, anladın mı? Muazzam yani. Burada herkesin önünde erkek gibi, adam gibi patır patır <laughs> sıçıyorsunuz arkadaşlar. Herkesin önünde patır patır <laughs> sıçıyorsunuz. Çok güzel bir yaya geçidi var arkadaşlar. Buradan böyle gidiyorsunuz gidiyorsunuz. Güm. Bir anda hani orada kaldınız, anladın mı? Ne yapacağım? Oradan sonra baga giriyorsun yani. Orada böyle kalıyorsun. Çiçeğin üstüne mi çıkayım yoksa yoldan mı gideyim? <laughs> Çok saçma abi. Niye böyle bir şey yaptınız ya? Niye hani en sonunda böyle bir şey var? Yaya geçidinin sonunda yayanın geçebileceği bir yer olması gerekiyor. Benim yani mantığıma yatan o. Evet, burada da arkadaşlar muazzam bir dünya haritası var. Çok garip yerlerde Hindistan, Paris'in olduğu yere bak. New York orada. Amerika'yı New York diye mi yapmış? Anlamadım. Avustralya burada. Bir garip bir dünya haritası.
Benim oğlum aklım karıştı la, ben mi yanlış biliyorum acaba? Oğlum Hindistan orada değil ya. <laughs> Hindistan orada değildi ya. Evet arkadaşlar, muazzam bir kapı var bu önümüzde şu an. Benim kafamın bile geçmeyeceği bir kapı. Yani şurada bir boşluk daha var. Hani burayı da birleştirip daha büyük bir kapı da yapabilirlerdi aslında ama öyle bir şey tercih etmemişler. Kim geçiyor acaba buradan? Baksana yer de var hani, yani burada yer de var arkadaşlar. Olsun, yargılamamak lazım. Onlar da öylese. Belki çok zayıflardır, geçebiliyorlardır yani, gerek yoktur büyük bir kapıya. Evet işte hayalim olan tuvalet arkadaşlar. <laughs> Ulan madem bak madem üstteki tahtayı yapabildin değil mi? Madem şu üstteki tahtayı yapabildin, alt tarafa yap. Bak alt tarafı gözüküyor şu an burada. Alt tarafa tahtayı koy, üstten adam böyle gözüksün. En azından anladın mı? O alt taraf kapalı olsun yani, üstten böyle. En azından. Niye takılı kaldım lan? <laughs> Error verdim, fark ettiniz mi? Çeşme. Çok severiz güzel çeşmeleri. Ama güzel bir çeşmeye benziyor. Onlar ne? Açık kalmış ve kapanmıyor mu? Arkaya doğru kapanıyor muhtemelen. Allah sizin belanızı. Nasıl yani ya? Anlayamadım. Ortadaki kapalı ama. Bunu anlayamadım arkadaşlar. Anlayanlar yorumların ne olduğunu yazsın. Muazzam bir tasarım <laughs> arkadaşlar. Gerçekten yani bir tane merdiveni bu kadar ince yapabilirsiniz. Bir betonu bu kadar ince yapabilirsiniz. Bak şimdi şuradan en aşağıdan başladın yürümeye. Pat pat pat, çok güzel geldi. Şurada bir destek var. Ondan sonra laps aşağı. <laughs> Aşağı tekrardan yuvarlak. Yani çok korkunç durmuyor mu arkadaşlar? Aşırı korkunç duruyor. Yani şu orta kısmına kadar bile çıkamam muhtemelen. Aşırı korkunç. Evet arkadaşlar, normal insanlar, görenler bu taraftan yürüyebiliyor ama görme engelliler buradan yürüdüğünde yani oğlum bari şu yerdekileri kaldırın lan. Gerçekten yazık. <laughs> Ya oğlum oraya düşecekler. Burası bir tren yolu falan mı ben anlayamadım ama. Evet, hayatınızda görüp görebileceğiniz en güzel park arkadaşlar. Çocuğunuzu buraya bırakıyorsunuz. Şuradan geliyorsunuz, kayıyor. Ondan sonra tekrar sağ taraftaki merdivenden çıkıyor gidiyor ya da havuzun içine buradan düşüyor. Çok güzel. Bence yaz aylarında böyle çocuğunuzu bu tasarımını parka götürüp serinletebilirsiniz diye düşünüyorum. Ama orada direkt kafasını betona falan vurursa sorumlusu ben değil. Ne bu? Şeyi açma yeri mi yok kaputu? Şey kaput demişim, torpidoyu. Kamera ne? Tamam, torpidoyu ekrandan açıyormuş. De buna gerek var mıydı yani, direkt torpidoyu açmak için bir tuşa gerek var mıydı? Ben anlayamadım. Hangi araba lan bu? Yani oraya gizli bir şeyleri mi saklayacaksın? Oğlum onun üstüne tuş yap, bas açılsın yani. Bu bence çok kötü bir tasarım bu.
This is Elon Musk.
Evet arkadaşlar, ağaçları betonların içine burada gördüğünüz gibi dikmişler ama yani sağ tarafında topraklık alan var. Neden oraya dikme gereği duydular ki ben anlayamadım. Ya da aynı orasında toprak gibi falan yapamazlar mıydı yani? Arkadaşlar burada öyle bir merdiven yapmışlar ki ben çözemedim. Bak ortaya küçük bir merdiven yapmışlar, her gelen düşüyor. Bak üçüncü oldu. <laughs> Her geçen düşüyor. Bu nasıl bir tasarım oğlum? <laughs> Araya küçücük bir tane merdiven koymuşlar, önüne gelen düşüyor. Çünkü aynı hizada inmeye alıştıkları için bir anda küçük bir şeyi beklemedikleri için küçük bir e, kademe bir anda düşüyorlar.
Bir anda.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ay bu ne? Arkadaşlar bu zamana kadar gördüğüm en kötü tasarım. Düşünsene şurada uyurken yanında arkadaşın, eşin geliyor burada patır patır sıçıyor. <laughs> Çok kötü. Çok kötü oğlum. Gerçekten bunu yapmışlar mı ya? Yanında el yüz yıkama yeri falan filan da var. bir artı sıfır tertemiz on bin liralık İstanbul'da kiralık daire arkadaşlar resmen. Bu nasıl balkon lan? Ben böyle balkonlardan nefret ediyorum bu arada. Ayrıyetten şuradan çok rahat hırsız falan girmez mi ya? Şu an buradaki olay farklı ama benim gıcık kaptığım arkadaşlar. Bak mesela şunda birazcık yer var. Çıkıp burada mesela bir sigara içerler. Bir şey yaparlar. Burada oturabilirsin. Ama şunu farklı yapmışlar sanırım. Ayak basacağın yer bile yok. Yani balkon gibi göstereyim ama balkon değil yani, anladın mı? Çok kötü bir tasarım. Ben nefret ediyorum bundan ya. Evet, bunu başta göstermiştik arkadaşlar zaten. Mükemmel. Buradan sanırım düşündükleri buradan direkt şuraya böyle uçacaksın, tamam mı? Çok zevkli olur. Eğer öyle oluyorsa gerçekten çok zevkli olur. Ama muhtemelen buradan gelirken kıçını buraya vurup çat kafayı da Esale. Aslında şey yapsalar olurdu. Mesela buradan hızını alıp şuraya kadar falan burada bir boşluk verip biraz daha uzatsalar çok iyi olabilirdi. Yani hızlı bir giriş olurdu. <laughs> Bir anda hızlıca sokar. Bunu yapan mimar kör oldu ya. Kör oldu. Kör oldu. İnşallah bu montajdır diye düşünüyorum ama hiç de montaj gibi de gelmedi. Burada ne var? Çatılar bir garip duruyor şu an. Ters gibi. Aa bu ne? Oha, çatı gibi göstermişler arkadaşlar <laughs> ama sadece düz bir yer. Bence bu güzel yani. Bu kötü bir tasarım değil. En azından uğraştırmamış, anladın mı? Daha fazla mal gitmemiş falan. En azından kötü de durmuyor. En azından. Çok en azından dedim. <laughs> Ha işte daha deminki daha deminki kaykayın arkadaşlar onaylanmış hala. Az çizdim şuraya da. Buradan direkt buraya uçuyor. <laughs> Çok iyi oğlum. Bu yetişkinler için bir kaykay olabilir mi ya? Onlar için de olmaz oğlum. Ayağın mayan kırılır lan. <laughs> Çocuğa bak buradan uçuyor. Hani buna bindiren aile de bir gariptir bence. Bunun içine sokan aile. Ne bu? Mandallar. Güzel. Normal man... He? Oğlum makarna mı lan bu? Bu nasıl mandal oğlum? Arkadaşlar makarna tarzı bir şey olabilir mi? Erişteye falan benziyor çünkü. Kırıldıktan sonra erişte gibi duruyor. İyi adamlara iyi kakalamışlar ama. İyi lan bu satılır, bunun ticaretine girsem ben. Arkadaşlar kolye molye işlerine böyle marka işlerine girince artık her şeyi satasım geliyor. Yani burada bir şey görüyorum, aa diyorum şu satılır lan falan. <laughs> Kafayı yedim iyice. Bu ne? Değişik bir şey. Bu Türkiye'deki bir eve benziyor. Yani evi korumak için şöyle arkadaşlar üstüne demirler yapmışlar. Güzel aslında ama burası güneş paneli falan da olabilir. Şuradan güneşleri alıp da yapıyor olabilir. Bunu pek anlayamadım. Ama onu yapacağınızda çatıyı falan düzeltseniz daha güzel olmaz mıydı abi? Ama yine iyi yani, yağmuru tutuyor. Güneş paneli varsa o da güzeldir de o evde güneş paneli yoktur bence. Ne oluyor oğlum, bu ne? Aa bu Ankara'da da var arkadaşlar. Yani nefret ediyorum böyle köprülerden. Kaza yapma garantili ya. Şuna bak, göz böyle oluyor zaten orada. Al öndeki adam fren yaptı, pat vurdun. Kim verecek hesabını? Çok kötü bir tasarım. O ne oğlum, oradan nasıl alacak o insan? O üstteki kalkıyordur la. Çek onu. Çek onu, kalkar oradan ama. Nasıl sokmuş olabilirler oraya, nasıl? Bence bu Afrika ülkesinde falan bir yer olabilir arkadaşlar. Çalmasınlar diye yapmışlardır diye düşünüyorum. Almak istediğin zaman orayı açıp sana veriyorlardır bence. Ya en mantıklısı bu, yoksa çok saçma geliyor. Evet. Gerçekten Muazzam. Yani Alaturka'yı Alafranga'ya çeviren bir kültür karmaşası içerisindeyken tuvaletin daha bitmeden elini yıkayabileceğin muazzam bir tasarım. Alaturka olarak oturmak istediğinde ayağını koyacağın yerin de biraz zor bulabileceğin bir yer olması dışında çok sorun olmayan bu tuvaletimizi sizlere tanıtmak istedim. Bu ne oğlum, bu ne? Bu nasıl bir tuvalet? Klozeti yapmışlar ama Alaturka gibi gömmüşler ve ayak koyma yeri falan yok. Hani nasıl oturacaksın oraya? Ayağını çizer. <laughs> Ya bak mesela şuraya, şuraya ayağın gelmez yani. Çünkü çok köşeli. Bak şuraya oturdun diyelim. Oturdun, sıçıyor ama burası poposu, bu kafa. Yani en, <laughs> en baba bu kadar yapabilirsin arkadaşlar. En baba bu şekilde. En fazla benim çizdiğim şekilde arkadaşlar oturursunuz böyle. Hani kenarına falan gelir, anladın mı? Tam ortalayamazsın yani. Neyse, çok kötü. Çok kötü arkadaşlar. Yani hiçbir türlü kurtaramıyorum tuvaleti şu an. Ne bu? Cips. Ne var tasarımında bunun? Anlayamadım. İçi boş mu onun? Ona alışığız abi. O tasarımla alakası yok onun. Açtı. Ne? Ne? Bu gerçek mi? Hayır ya, burada bir şey vardır diyeceğim de bak kapalıyken sallıyor arkadaşlar. Sallıyor ve o içindeki sesi duydunuz mu? İmkansız oğlum, bu ne? Arkadaşlar bizim bakkalda satılan cips. <laughs> Arkadaşlar bugünkü kötü tasarımlarımız bu kadar da gerçekten kanser olacağım biraz daha izlersen. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla masa başı videosu için alttan like atarsanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hidalgali ile kalın.
Bay bay.